Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Az önce yazılım olarak kurulumunu gerçekleştirmiş olduğum Ledger Nano S kripto para cüzdanının bilgisayar aşamasına geldik. Şimdi hızlı bir şekilde bunu anlatayım sizlere. Adres çubuğumuza ledger.com yazıyoruz. Şimdi hem kripto para cüzdanının içine hem de bilgisayarımıza yükleme yapmamız gerekiyor. Bunun yazılımını çeşitli internet sitelerinde bulabilirsiniz ama herhangi bir aksaklık yaşamamanız adına cihazın üreticisi olduğu web sayfasından indirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Buraya bunu yazdıktan sonra download kısmına geliyorsunuz. Şöyle görüldüğü üzere sayfamız geldi. Download'a basıyoruz. iPhone için, Android cihazlar için var. Ben bilgisayarıma yükleyeceğim için buradan Windows Application'ını seçiyorum. İndirmeye basıyorum. Şimdi bu arada yaklaşık 87 MB'lık bir dosya. Bunu iptal ettim. Neden? Çünkü halihazırda ben bunu indirdim. Şurada görüldüğü üzere Ledger Live Desktop 2.16 Windows Exe. Bunun normal kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz bu şekilde. Ben hızlı geçebilme adına video öncesi kurulumunu gerçekleştirdim. Bize ne soruyor arkadaşlar? Kullanmak istediğimiz temayı. Açık renk, gri, böyle siyahtan yürüyelim. Şimdi burada soruyor. Yeni bir cihaz olarak mı ayarlamak istiyorsunuz? Yoksa bir cihazı recovery yani geri mi yüklemek istiyorsunuz? Bu aşamayı geçiniz. Henüz cihazım yok, cihazınız mı yok gibi sorular soruyor. Biz yeni bir cihaz eklemek istiyoruz. Elimizdeki cihazın hangisi olduğunu soruyor. Ledger Nano X, Ledger Nano S, Ledger Blue. Bizdeki model Ledger Nano S modeli. Buraya geldik. İlerle diyoruz. Nano S cihazınızı bilgisayarınıza bağlayın. İngilizcesi olmayan arkadaşlar için çeviriyorum. Az önce videonun başında anlattığım şekilde soldaki veya sağdaki tuşa basabilirsiniz diyor. Ekranda dolaşma. İki tuşa birlikte aynı anda bastığınız zaman yeni bir cihaz olarak ayarlanacaktır. Harfleri girmek için sağa sola gidin ve okeyleyin vesaire diyor. Okeylemek için bu, geri gelmek için bu. Her zaman kendi pininizi seçmelisiniz. Seçin demekte güvenlik sebebi. Daha güvenli olması adına 8 hanenin 8'inde dolduruna getirmişler lafı. Asla pin girilmiş ya da geri yüklenmiş bir cihazı kullanmayın diyor. Bunlar güvenlik şeyleri. Şimdi ben pin kodumu gireceğim buraya. Oraları siz görmüyorsunuz. Burada anlattığı programı da bu arada ilk defa kullanıyorum. Birlikte yapıyoruz. Burada anlattığı şeyler benim az önce size yaptırdığım şeyler videonun başında. Pin kodunuzu girin. Kurtarma harflerinizi yazın. 1'den 24'e kadar, sonra onaylayın. Burada yine güvenlik tavsiyeleri var. Bunları halihazırda geçmiştik. İleri diyoruz. Yaptınız bunları. Pininizi seçtiniz mi diyor. Evet diyoruz. Çünkü yaptık az önce. Kurtarma kelimelerinin olduğu kağıdı sakladınız mı? Evet dedik. Cihazınız orijinal mi? Ledger cihazınız orijinal mi diyor. Check now dediğimizde bakalım ne diyecek? Orijinallik kontrolü yapıyor. Cihazın üzerinde Allow Ledger Manager diye bir seçenek çıktı. Sağa tıkladım.
OK dedik. Cihazın orijinal olup olmadığını check etti, kontrol etti, onayladı. Devam diyorum. Buraya şifre koymamı söylüyor. Ben burayı cihazdakiyle aynı şifre yapmakta bir beis görmüyorum. Buraları açmıyorum. Kötü niyetli birileri olabilir. Bu yüzden oraları geçiyorum. Farkındaysanız tane tane okuyarak ilerlemekte fayda var. Çünkü bu cihaz oyuncak değil. Bu yaptığımız işler de bir oyun değil. Burada otomatik olarak hata raporlarını Ledger'a göndersin mi seçeneği, kullanıcı geliştirmeyi desteklemek için analizleri göndersin mi filan diyor. Bunlardan oldum olası hoşlanmadım. Oraları kapatıyorum. Yani o özellikler pasif olsun. Evet, OK dedim. Gördüğünüz gibi your device is ready dedi. Cihazınız hazır. Cihazınıza aplikasyonları kurun, portfolyonuza erişin diyor. Buraya bastım. Bunu okumayacağım tabii ki. Kullanım sözleşmesi bu şekilde gösteriyor orayı. Burada bakın sarıyla tekrar uyarıda bulunmuş. Kötü kalpli insanlardan diyor sakınmak için asla bu 24 kelimeyi yazdığımız kağıdı kimseyle paylaşmayın. Sürekli güvenlik ön planda böyle devam ediyor. Şimdi benim cihazım sanırım ilk üretilenlerden. Üzerindeki yazılım tarihi geçmiş olarak çıktı. Buradaki manager sekmesine tıkladığım zaman yeni yazılım kullanımda diyor. Yüklemek için buraya basın. Ama şurada da bir uyarı. Update yapmadan önce cihazdaki bütün aplikasyonları silin demekte. Şimdi bunu gerçekleştireceğim. Ama içi zaten boş olduğu için ben burayla uğraşmayacağım. Direkt tuşa basacağım. Update işlemini gerçekleştirelim. O 1.6.0 sürümünde ne gibi özellikler var? Bunlardan bahsetmiş. Okumadım. Devam ediyorum bunu gerçekleştirmeye. Yeni yazılım sürümünü update ediyor. İndiriyor daha doğrusu. Cihaz üzerinden buradaki yazan kodu 9E54 diye giden okeylememizi istiyor. Sağdaki tuşta okeyledik. Tekrar ilk baştan beri girmiş olduğum şifreyi soruyor bana. Onu giriyorum. Evet arkadaşlar, duyduğunuz sesi cihazın üzerinde yönergeleri izleyin diyor. Ekranda da gördüğünüz üzere yapmamız gerekenleri söylüyor. Çok güzel tasarlanmış bir cihaz. Her şeyi tane tane anlatıyor bize. Kabloyu çıkarın diyor. Çıkardım. Kabloyu takın dedi. Taktım ve soldaki tuşa bootloader yani yükleme ekranı gelene kadar basılı tutun diyor. Cihazın ekranına bakıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, bootloader geldi. Yani şu anda cihazın üzerine yeni yazılım sürümünü yazıyor. MCU update etti. Cihazın ekranında da update görünmekte. Gördüğünüz gibi update işlemi bitti. Tekrar şifre girmemi istiyor benden. Onu giriyorum. Şifremi girdim. Şu an elimde bulunan Nano S cüzdanımın ana ekranı geldi. Bu arada şifre ekranını arka zeminli yapmışlar. Cihazın içi şu an bomboş. Uygulama kurabileceğimi söylüyor.
Tekrar tıkladım iki tuşa beraber. Şöyle daha yakışıklı, uyarısız filan bir ekran geldi. Cihazın kapasitesi 136 KB, 24 KB'ı kullanımda diyor. Mesela ilk başta ne yükleyelim? Kripto dünyasının lokomotifi Bitcoin'in uygulamasını yükleyelim cihaza. Şöyle biraz da genişleteyim ekranı daha rahat görmeniz adına. Gördüğünüz gibi şurada installing diyor. Elimdeki cihazda da processing diyor. Bunu kurdu. Ethereum cüzdanı kurmak istiyorum bir de içine. Bu arada 2 saattir aplikasyon diyorum ama bunlar aslında bu cihazın içine koyabileceğiniz Ethereum sandığı diyeyim, Bitcoin sandığı diyeyim. Ethereum'u da yükleyelim. Olmuşken bir de Ripple yükleyelim. Şimdi bakın bunlar Ledger Live'ın desteklediği sandıklar diyelim, cüzdanlar diyelim. Burada daha var ama şunlara mesela supported dememiş. Binance Chain'e ya da Cardano'ya ya da Monero'ya. Ben şimdi çok fazla çöpe çevirmek istemiyorum cihazın içini ama hayli coin çeşidi varmış. Şu an hayretler içerisindeyim. Bunu bilmiyordum mesela. Şaşırmadım desem yalan olur. Cihazın desteklediği cüzdanları orada görünmekte. Burada destekleyenleri açayım ben mesela. Şurada gördüğünüz gibi coin çeşitlerimiz görünmekte. Ben bu aleti uzun zamanlı, uzun vadeli yatırım için almış bulunmaktayım. O yüzden çer çöple doldurasım yok. Bitcoin, Ethereum ve Ripple benim için yeterlidir. Cihazın ekranında da bu arada tuşları vasıtasıyla dolaştığımda Ripple'ın, Bitcoin'in ve Ethereum'un simgelerini görüyorum ve kullanıma hazır olduğunu görüyorum. Buradan sonra cihaza nasıl transfer yapabiliriz? Bunu anlatacağımız bir video gelecek. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.